Yüksek enflasyon ortamında herkesin merak ettiği, yaptığı bir hesap var. Küçük bir birikimim varsa da bununla ne yapacağım? Küçük paralarla büyük kazançlar elde edilebilir mi? Sen daha öncesinde anlattın, doksanlı yıllarda üniversitedeyken borsadan öyle kazanmıştım. Küçük paralarla büyük kazançlar ama öyle de e, tabiri yerindeyse batmıştım dedin. Şimdi bugünkü ortamda küçük paralarla büyük kazançlar elde edilir mi? Geçen gün bir tweet gördüm. yüz bin lirayla borsada e, kazanıp ev alabilir miyim diyordu. Bir onunla başlayayım. Böyle bir imkan var mı şöylesi bir ortamda? Ve e, şunu da sormuş olayım, o soruyu eklemiş olayım. Diyelim ki yüz bin lirası var. Ne yapmalı? Nereye yatırmalı? Ee, onu da kıt kanaat arttırmış. Onun için yüz bin lira büyük para. Herkes için büyük para. E, çünkü enflasyonist ortam, kenara para koymak zor. yüz bin lirayla bugün ne yapılır?
Ya şimdi şöyle bir olgu var. Ee, borsada mesela yeni halka arzlar, böyle alıyorsun bir kağıdı. beş tavan, on tavan, yirmi tavan filan. on liralık kağıt elli lira oluyor. yirmi liralık kağıt yüz yirmi lira oluyor falan. Ama ne kadarlık alıyorsun? yüz bin liralık alamıyorsun. Halka arza giriyorsun. En son halka arzda iki yüz liralık verdiler. iki yüz lira. Şimdi iki yüz lirayla yatırım yaptın. iki yüz liraya e, tavan tavan gitti, tuttun filan. iki yüz lira kazanıyorsun. Şimdi iki yüz lira, iki yüz lira. Dolayısıyla yani yüz bin lirayla o kağıdı alabilsen en azından bir yüz bin lira yapacaksın hemen bir ayda. Hop çıkacaksın kağıttan iki yüz bin lira. Tekrar bir şey halka arz geçecek iki yüz bin lira. Ona yüzde yüz yapacaksın dört yüz bin lira. Şimdi bu güzel değil mi? Ama böyle çalışmıyor. Zaten bu kadar kolay olsa herkes yapardı. Ama olamıyor. Yani sadece iki yüz liraya bunu yapabiliyorsun. O da iki yüz lira olduğu için yapabiliyorsun. Yani sen onu iki yüz artmaya başladıkça bu riskler artıyor. Şimdi niye bunları söylüyorum? Bütün bu senaryo borsadan büyütmek, ev almak tabii ki mümkün. Yani Forex piyasasında bir ara. Şimdi bu döngü döngü bak. iki bin on, on iki, on bir, on ikide Forex regülasyonu getirdi S P K ve şirketlere Forex lisansı verildi. İnsanlar geldiler yüksek kaldıraçlarla Forex alıp sattılar. Çok insan böyle önce biraz birileri kazanmaya çalıştı ama çok insan sonunda battı. Çünkü yüksek kaldıraçla riske giriyorsun. Orada bin doları yüz bin dolar yapabilirsin yani bire yüz kaldıraçla. Çünkü bin dolara yüzde bir, yüzde bire yüz kaldıraçla yüzde, yüzde bir kazansan bir anda bin dolar iki bin dolar oluyor. Böyle böyle kal. Şimdi bu küçük paraya büyük kazanç peşinde koşmak doğru bir strateji değil. Yüksek yüzdeyle insanlar, bak Forex piyasasında bir kural vardır mesela. Yatırımcıların ortalama, dünya ortalamasıdır bu. Ee, yüksek kaldıraçlı ortam olduğu için yüzde seksen ikisi parasını bir buçuk ay içerisinde kaybeder.
Tamamını kaybeder. Şimdi niye? Çünkü az önce anlattığım gibi yüz bin lirasını getirir oraya hemen iki yüz bin lira yapmak ister. Bu ne kadar çok risk alırsan o kadar hızlı. Şimdi bizim borsada bir süredir bu tip kazançlar biraz oldu. Yani e, şirket aldın ya, az önce yayının başında anlattım ya, fark etmiyor.
Evet.
Yani hani temkinli iyimser, hayır olma abi. Temkinli iyimsersen para kazanamazsın. Ne altını, altına falan yatırım yapma. Ne altını, bak hiçbir yere gitmiyor falan. Şimdi portföy sepeti yapmadığı sürece yani o yüz bin liranın yüz bini belki borsaya girersin iki yüz, üç yüz, beş yüz bin lira yaparsın. Ama bir tane yanlış hamlenle o beş yüzü tekrar yüz bine düşürebilirsin. Belki elli bin liraya düşer. Çünkü yani burada bir de hele bir kredili yaparsan, benim gibi mesela doksan üç doksan dört yılındaki tecrübem. Biz çünkü kredi alıyorduk. Borsa borsa yukarı gidiyor. Hop, yani kredili alıyorsun, daha çok kazanıyorsun. Aynı kaldıraç mantığında. Şimdi onu yapmaya başlarsan evet yüz bin lirayı çok hızlı katlayabilirsin. Ama ben hiçbir yatırımcıya bu tip davranışı önermem. Her yatırımcı yüz bin lirası da olsa elli bin lirası da olsa mantıken bir portföy sepet yapmalı ve yani eğer diyorsa ki ya yok ben zaten sepetim var, benim biraz mevduatta param var, biraz dövizim var, biraz e, şeyim var, e, altınım var fiziki bir kenarda filan. yüz bin lira da ayırdım diyorsa tamam onunla girer, girer borsaya, kovalamaya başlar. Ama o yüz bin lirayı kaybedebileceği bir para olarak görürse şansı daha fazla. Yani o zaman en azından daha cesur davranabilir.
Hı.
Ama her zaman stop loss'larına sadık kalarak hareket. Ben kısa vadede bununla yine de bak bütün bunları anlatıyorum. Kısa vadede ben bu trenin çoktan kalktığını düşünüyorum.
Hı.
Yani mesela bak iki bin yılında bu borsa sekiz yüz liraydı. Şimdi sekiz bin dört yüz lira. Ya enflasyon oldu, her şey arttı. Tamam anladım da işte borsa da arttı. Yani şimdi sen nasıl araba piyasasında fiyatlar arttı diyorum ki bak önlem getirdiler. E borsa da borsanın en büyük rakibi faizdir. Faiz yukarı gittiği sürece maalesef borsadan da biraz buralardan ana para, büyük para sahibi. Ya burası galiba biraz fazla ısındı deyip çıkar, mevduata geçer. Dolayısıyla o tip davranışların artmaya başladığını görebiliriz. Yani kısa vadede ben benim naçizane tavsiyem biraz daha temkinli olsunlar. Eğer borsaya gire, girebilirler. Trend yukarı olduğu sürece mesela işte trend sekiz binlerin, sekiz bin yüzlerin, sekiz bin ellilerin üstünde o kaldığı sürece bu trend biraz daha devam edebilir. Ama ben son günlerde özellikle bu işin pek randıman vermediğini görmeye başladım.
Hı hı.
Gidecek her şey gitti. Bak İSO beş yüz açıklandı. Tüpraş anormal karlar elde ediyor. Bu yıl iki tane temettü verdi. Endeksi Tüpraş taşıdı son hareket boyunca. Bu da iyi. Tüpraş iyi bir şirket. Uzun vadede de kazandırmaya devam eder. Ama tekrar bir şirket, yani bak I S O'nun yüzde onu e, Tüpraş'tı. E, bir tane şirkete bu kadar sorumluluk yüklemek ve bunun hep böyle devam etmesini beklemek de biraz fazla gelir. E, genel borsanın genelinde özellikle küçük hisselerde falan bir pahalılaşma var.
E, onlarda parayı katlamak kolay ama riskler çok arttı. E, aniden bir yabancı manipülatörün, bir uluslararası e, fonun filan Türk piyasasına ters yönlü gelip e, aşağı vurması kredili işlem yapanları da döktürme ihtimali de var. Yani e, borsayı hep tek yönlü anlatıyor ya bütün e, arkadaşlarımız. Hep yukarı gider. Bak iyi şirkete yatır, uzun vade, uzun vade kazanırsın da hiç kimse uzun vade beklemiyor ki. Herkes bugün alım yarın kazanayım diye bekliyor. Ben de diyorum ki e, Türkiye'nin kırılganlığı e, borsasında da var. Yani yabancı zaten yok ki deniyor ya. Yabancı short, short yöne de gelebilir bak. Bu çok önemli bir şey söylüyorum. Yani aşağı itmeye de gelebilir. Öyle de para kazanmaya çalışabilir. Çünkü sistemde bayağı kredili işlem yapan maalesef oyuncular var. Onları dökmek isteyebilir. O riski de bu yayında not düşmüş olalım. Bunu daha önce pek anlatmamıştım hiçbir yayında.
Hmm.
Ee, önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki, bu dediğini borsaya, e, borsada yabancı riski diye tırnak içinde hemen vermiş olayım. Senin ağzından da çıkmış olsun. Şimdi
Evet, yani almaya beklerken satmaya gelmesinler bak.
Aynen, tam tersi, almayı beklerken of kazma kürek yaktırır gibi bir şey oluyor, e, olmasın. Bunca.
Bu arada bunu muhtemelen tecrübesiz izleyicilerimiz ya almayan malı nasıl satacak diyebilir ama e, borçlanarak, borçlanarak aşağı yönlü işlem yapabilir büyük kurumlar özellikle.
Evet. Hmm.
Hisse borçlanıyorsun. Nasıl para borçlanıyorsun, hisse de borçlanabiliyorsun.
Peki. Şimdi bunu not ettim. Bir şey daha soracağım. Ee, biraz önce yüz bin dedim ya. Geçtiğimiz günlerde bir emlakçıyla, iyi bir emlakçıyla konuşurken bana dedi ki şu günlerde şöyle bir soruyla geliyorlar bana. bir milyonum var ya da bir milyonun hemen altı var. Hani eskiden olsa ev alayım, araba alayım şeklinde ama değil, eve gelemiyor, işte arabaya gidemiyor, ne yapayım diyor. Ee, bu noktada enflasyon nedeniyle bir milyon, hani şu anda şey gibi konuşuyoruz da, ee, bir milyonla ne yapılır ne yapılmaz? Böyle bir portföy oluşur mu olmaz mı?
Ya şu ara biraz yine zor ama bir miktar döviz, bir miktar T L mevduatla geçici kısa vadeli T L mevduat. Çünkü T L mevduat faizleri de yükselecek. Sen şimdi paranı üç ay altı ay bağlarsan bu mevduat faizden bence daha yukarı gidecek. Dolayısıyla biraz döviz, biraz belki kısa vadeli aylık filan bir T L mevduatla vakit geçirecek. Biraz da borsada şansını deneyecek. Ama diyorum ya, yüklü borsaya girerse parayla paranın azalma ihtimali var. Yani buralarda var. Ama e, en azından fırsat beklerse, ya bu söylediklerim olmayabilir. Borsa ralliye devam edebilir. Ama ben borsayı, yani şimdi bir yatırımcı, yani ev almayı düşünen birisi ya parasıyla burada o bir milyon lirayı ben gireyim burada katlayacağım mantığı için uygun bir zamanlama olduğunu düşünmüyorum.
Yani aşağı risklerin yukarı risklerden biraz daha fazla olduğu bir dönem. Dolayısıyla bir milyon lira evet bir şey yapamıyorsun yani ev alamıyorsun. Hatta artık araba bile alamıyorsun. Zaten arabadan da bir kazanç olmasını beklemiyoruz bir süre. Dolayısıyla belki dövizle, altınla, T L mevduatla böyle bir sepet yapacak kısa vadeli. Sonra hangisi ani bir atak olursa mesela söylediğim gibi döviz otuz üç liraya gitti. Sonra hükümet aniden faiz arttırımını sertleştirdi. Yani ona doğru gidiyor. Satarsın dövizlerini, T L'ye geçersin. Borsa bir geri çekilir. Hemen e, portföyün önemli bir kısmını borsaya çevirirsin. Ama fırsat beklemek lazım. Yani geri çekilme gelsin, orada gir, senin riskin azalsın. O zaman bir milyonu belki iki milyon yapacaksın yani. Bir tane borsada iyi bir hareketle. Ama o hareket gelene kadar sabırla böyle bir kenarda beklemek. Yani hani kurtlar puslu havayı sever diye bir şey vardır ya. E, paran küçük büyük bakmayacaksın. Sen de bir kurt gibi davranacaksın. Böyle ortalığın biraz bozulmasını bekleyeceksin. Bozulup herkes karamsarlığa geçtiği anda gir borsaya, daha yüksek paralarla, yani paranın önemli bir kısmıyla gir, alım yap. Yani mesela ben böyle piyasanın çok kötü kar, kırmızı günlerinde devre kesiyor falan ya, o günlerde alıcı oluyorum yani herkes satarken.
Gerçekten mi?
Evet, yani ben geçmişte böyle kazandım. Ha o gün full parayla girmiyorum çünkü belki daha devre öyle devam edecek mesela. Ama e, mutlaka bir alım yapıyorum o havalarda. Yani herkesin çok karamsar olduğu an oluyor ya. Böyle insanlar yandık bittik falan diyorlar. O günlerde e, tam tersine alım yapıyorum. Ama e, insanlar ya, ya biraz aldım ama e, çabucak çıktım.
Geçen hafta aldın o zaman.
Ya ilk tepkide çıktım.
Hımm.
Çünkü e, harekete çok güvenemiyorum. Ben bu buralarda artık endeksin, yani özellikle sekiz binin üstündeki endeksi ben kısa vadede pahalı buluyorum yani. E, mutlaka e, daha aşağılara gelmeden orta vadeli bir alım yapmayacağım yani. Hani ben biliyorsun seçime girerken dört bin dört yüzde borsaya full girdim yani.
Evet.
Önemli ya, paramın önemli bir kısmını borsaya sokmuştum. Yukarı yönlü. Ee, ama o gün herkes karamsardı. Ne olacak, seçim riski var, şu olur bu olur. Ya bir şey olmaz yani, bence öyle yani. Herkes ağlarken veya korkarken gireceksin. Böyledir bu borsa. Ama herkes şimdi iyimser ya. Dün mesela bir tweet attım. Ee, işte borsanın riskler var yukarıda, çift tepe formasyonu, teknik filan. Abi bir tepki geldi. Bu bana çok iyi bir işaret. Bu kadar çok tepki gel- gelince geniş kitlelerden biliyorum ki ya benim iyi veya kötü bir şey yazmam insanların insanlara ne bakarsın? Ha, yok katılmıyorum, ben borsayı yukarı görüyorum dersin, geçersin. Yo, diyor ki siz ne kadar kötü niyetlisiniz, niye aşağı götürmek istiyorsunuz? Ben nasıl götürebilirim borsayı ya? <laughs> Yani borsada yedi buçuk milyon yatırımcı olmuş, e, milyar, milyar dolarlık oyuncular var. Ama işte o kadar bilinçsiz bir kitle var ki işte bu çok böyle tepki geldiği zaman diyorum ki hmm, bu tepki sayısıyla doğru orantılı haklı çıkma ihtimali. Yani herkes aa desteklerse beni korkmaya başlıyorum. Hmm, diyorum yani acaba e, yanılıyor muyum? Ama tepki verirse geniş kitlelerden diyorum ki tamam, biraz daha doğru noktada olabilirim.
Evet, bakalım süreç nasıl işleyecek? Kimsenin canı yanmasın, kıt kanaat biriktirdikleri elinden uçmasın.
İnşallah.
Bazı zamanlarda videonun sonuna doğru bir duaya bağlıyorum. Yine öyle bir duaya bağladım.
<laughs>
Bir anda herkesle empati kurdum çünkü. Korkunç bir durum. Ee, Allah korusun diyelim. Ee, Evet.
Evet, umarım yanılırım. Umarım işler düşündüğümüzden çok daha yumuşak geçer. Ama ya ben riskleri anlatayım da insanlar en azından kulak arkasında bir yerde bunları bulundursunlar.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Çünkü genel anlamda herkesin iyimser senaryolar anlattığını görüyorum. Birileri de biraz riskleri anlatmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Devrim Akyıl, ekonomist Devrim Akyıl, Melda Yücel T V'deydi. Ee, ağzına yüreğine, desteğine sağlık. İzleyicilerimize uzun süredir abone olun demiyorum. Abone olun, <laughs> yorum yapın. Arkadaşlarınıza gönderin. Böyle bir ritüel var. Tekrar dile getireyim. Sesim çıkmaya başladıktan sonra. Ee, iyi haberlere.
Tekrar mutlu yıllar sana da.
Aa, teşekkürler, teşekkürler.